Bu ev mi, emin misin?
Vallahi öyle dediler abi. Başı belaya girince buraya gelirmiş hep.
Açabilecek misin bu kapıyı?
Açarım abi.
Aç. Silahın var mı?
Abi ne yapıyorsun sen ya? Sen silah taşımazdın abi. Taş yanında sevmezdin diye bilirdim ben.
Sevmem. Aç kapıyı. Bunu da açabilecek misin?
Açarım abi.
Aç. Kimsin sen? Murat burada mı? Murat nerede dedim.
Bacım, sen niye kaçmadın? Ökkeş sağa git hayatını kur diye o kadar para verdi değil mi? Niye kaçmadın?
Tanıyor musun sen bu kızı?
Tanıyorum abi. Ökkeş bu kızı Murat'ın elinden kurtardı. Gitsin kendine yeni bir hayat kursun diye.
Tanıyor musun Murat'ı? Nerede Murat? Konuş. Sana konuş dedim. Nerede Murat? Murat seni burada zorla mı tutuyor? Konuşsana. Seni zorla mı tutuyor burada?
Bak, bacım, o Murat benim kardeşimi bıçakladı. Benim onu bulmam lazım. Anlıyor musun? O yüzden biliyorsan yerini lütfen bana söyle. Murat nerede?
Ben bilmiyordum böyle bir şey yaptığını. Hem Murat eniştem öyle biri değildir. Nimet ablam ondan başkasına güvenmez bile.
Nimet. Nimet'i tanıyor musun?
Nimet ablam, ben, bir de Murat abi. Antalya'ya gidecektik. Kendimize yeni bir hayat kuracaktık. Ablam, siz önden kaçın. Ben peşinizden gelirim dedi.
Baştan beri Nimet planlamış her şeyi. Onu nasıl yapabilir? Nasıl yapabilir yani? Ben onu Adana'dan aldım getirdim Ökkeş'e. Ökkeş. Ökkeş'e ne diyeceğim ben? Benim kardeşim onu çok seviyordu ya. Ya benim kardeşime bunu nasıl yapar ya? Nasıl yapar? Ökkeş'e bunu nasıl yapar? Ben Ökkeş'e ne diyeceğim şimdi? Ne diyeceğim ben Ökkeş'e? Çok seviyordu benim kardeşim. Çok seviyordu. Çok!
Efendim Kenan. Ne oldu? Kenan korkutuyorsun beni.
Nimet yapmış Zülüf. Her şeyi Nimet planlamış başından beri. Tek dertleri Ökkeş'in parasını alıp gitmekmiş. Tek dertleri buymuş. Ben... Ya bunu Ökkeş'e nasıl söylerim? Seni kandırmışlar nasıl derim ben? Yıkılacak.
Her türlü öğrenecekti.
Benim kapatmam lazım Zülüf, arayacağım seni.
Kenan.
Şimdi ne yapacağız abi?
Bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum.
Diğer hesapları kapatın bari de şu Nimet denen kadın başka paraya ulaşamasın. Para için ha? Bir avuç para için. Değer mi ya? Değer mi yani? Ha? Değer mi? Kardeşim sevdi be onu. Benim kardeşim ölüyordu, değer mi? Para için. Adın ne senin?
Kısmet.
Kısmet. Planınız neydi? Ha? Anlat bakalım. Nereye kaçacaktınız?
Bilmiyorum abi.
Yalan söyleme bana. Bana yalan söyleme. Nereye kaçacaktınız?
Abi vallahi bilmiyorum.
Abi telefon.
Ablam. Kim bu?
Nimet ablam.
Bak Kısmet. Şimdi ben bu telefonu açacağım. Sen de Nimet ablanla sanki her şey normalmiş gibi konuşacaksın, tamam mı? Yoksa beni çok üzersin.
Efendim abla?
Ablam, iyi misin?
İyiyim. İyiyim abla.
Tamam, eve gelen hiç oldu mu?
Yo, olmadı.
Tamam ablacığım. Bak iyi dinle şimdi beni. Biz yanına gelemiyoruz senin. Sen eşyalarını topla, tren garına gel, tamam mı?
Olur abla.
Kızı da al gidiyoruz.
Kalk haydi haydi haydi.